Yok. Ya vardı Fatma. Onu da kaçırdılar. Senin?
Yok.
Ya Şakir?
Onu sevmedim ki. Çünkü biliyorum o da beni sevmiyor.
Yok, seviyordu.
Bırak şimdi. İnsan seveni anlamaz mı?
Anlar mı?
Anlar.
Yapma ya.
Bir kadın anlar.
Yok mu anlar?
Çok anlar.
Deme.
Ben anlarım. Ne oldu?
Boğazıma...
İyi misin?
Yok mu bu mahallenin namusu? Ne işi var bu kızın bekar minibüsünde? He? Ayıp değil mi? Müslüman mahallesi değil mi lan burası? He? Hani namus, hani şeref, he?
Sana ne?
Ne, bana ne?
Sana ne? Sen misin bu mahallenin namus bekçisi? Sana ne ha? Sana ne? Hem diyelim ki Abbas beni seviyor.
Olamaz, Abbas seni sevemez.
Diyelim ki ben de onu seviyorum.
Evet, öyle diyelim.
Yo, demeyelim.
Ve hatta gelip beni babamdan isteyecek.
Evet, isteyecek. Ne? He, isteyecek.
Yürü gidelim Abbas.
Peki, gidelim.
Bırakmam. Benim cesedimi çiğnemeden bir yere gidemezsiniz.
O zaman biz de çiğner gideriz.
Gelme lan. Oğlum. Şşt! Ne oluyor lan? Abbas! Gelme lan! Ulan gelme dedim. Çekil lan! Ulan yürü! Allah! Allah! Allah!
Daha daha nasılsınız?
<laughs> Vallahi iyilik işte.
Hadi iste artık.
Acele etme. Allah cezanı versin. Bak İhsan'cığım, sebebi ziyaretimizi biliyorsun.
Kızım söyledi biraz.
Efendim, Abbas benim kardeşim sayılır. Kendisine kefil olabilirim. Namuslu, dürüst, çalışkan bir arkadaşımdır.
İşi neydi?
Minibüs sahibiyim.
Güzel, güzel de şimdi biliyorsun aile geçindirmek kolay değil.
Vallahi durumum maşallah iyidir. Fıstık gibiyim.
Günde ne kadar kazanıyorsun?
Vallahi günde bir 5000 atıyorum.
Güzel, iyi.
Bismillahirrahmanirrahim. İhsan Bey kardeşim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Nazlı Hanım'ı oğlumuz Abbas'a istiyoruz. Münasip midir?
Ne yapalım? Peki.
Abla, babam verdi seni. Ay,
Mustafa abi sağ ol. Öpen baba.
Abi, abi, pst, abi, abi be, abi, abi, hop. Nazlı Abbas'a varınca dili tutuldu. Abi, hop, abi, hop, abi. Aa, anne be hiç konuşmuyor. Abi be, bir yudum da ben içeyim ha. Bak duydun iş dedi. Sağ ol abi. Aa.
Delirdi mi ne? Aa, birden manyaklaşıverdi vallahi. Kız kalk gidip bakalım nereye gidiyor. Abi, kıyma canlarına, affet garipleri, ayırma sevenleri.
Nazlı. Nazlı.
Geldi, kanlı katil geldi. İşte ciğer, katil. Nasıl öldürdün o zavallıları, hiç mi acımadın? Çok zalimsin Şakir abi, yuvalarını söndürdün.
Evet. Yuvasını söndürdüm, ciğerini söktüm.
Aa, bu ne biçim ciğer?
<laughs> Aptal, böyle ciğer mi olur? Motor bu be motor!
Ne motoru?
Abbas'ın minibüsünün motoru.
Anne, hem öldürmüş hem motorunu almış zavallıları.
Manyak, ne öldürmesi? Artık Abbas bitti. Söndü hayatı, hapı yuttu. Borcunu hayatta ödeyemez.
Ya öğrenirse?
Öğrenemez. Sen söylemezsen hiçbir zaman öğrenemez. Bana bak kız. Ağzından en ufak bir laf kaçarsa o dilini çeker, koparır gene sana yediririm. Tamam mı?
Tamam.
Teker. Motor. Şakir! Şakir! Çık dışarı ulan! Çık dışarı mı lan? Alçak namussuz! Çık dışarı dedim lan! Ne yaptın lan? Motorumu, tekerimi, lastiklerimi ne yaptın lan? Ne yaptın lan minibüsü? Biliyorum! Sen çaldın! Sen çaldın lan!
Ne oluyor abi? Merhaba Abbas.
Karışma lan sen!
Minibüs sahibi olmamı kıskandın. Nazlı'nın benim olmasını kıskandın lan! Ben bunları hak ettim oğlum! Alnımın teriyle hak ettim lan!
Senin neyini kıskanayım lan?
Tabii kıskanacaksın lan! Ben adamım! Sen nesin hayvan?
Çık ulan hanemden dışarı, seni polise veririm.
Aç ulan kapıyı! Yoksa kırar girerim ha! Aç ulan! Kırgız!
Vurma lan kapıya! Haneye tecavüzden içeri attırırım ulan!
Açsana ulan! Açsana lan kapıyı! Aç ulan! Açsana lan kapıyı! Açsana! Açsana!